Merhaba arkadaşlar, almış olduğumuz program telefonumuza yükledik ve şimdi açıyorum. Burada göreceksiniz. Çok memnun kaldım ben bu uygulamayı aldım ama beklentilerimin çok üstünde çıktı. Geri çıkıyorum. Çık geri. Ondan sonracığım şöyle bir yapayım. Halayı izleyelim. Aynı zamanda haritayı da burada köşede ufak şekilde görebiliyorsunuz. Çık geri. Televizyona bakalım. Televizyona bakalım. Belgesel diyelim. T R T belgesel diyelim. Örneğin. Yani ben beklentimin çok üzerinde bir uygulama.
Yavrularından biri kaçmayı başarmış.
Kasma, donma, kesme, durma. Her şey mevcut. Her istediğin şekilde kullanabileceğin bir uygulamadır. Ahmet kardeşime teşekkür ederim böyle bir uygulamaya bizi sahiplendirdiği için. Benim Chery Pro yedi Max iki bin yirmi beş böyle bir araçta böyle bir özellik yok ama
Anne çita paniğe kapılmazsa geriye kalan yavrusunu büyütmeyi pekala başarabilir.
ufak bir ücrette böyle bir özelliği sahiplenmiş olduk.
Karada bilinen en hızlı avcının bile birden fazla silaha ihtiyacı olabilir.
Teşekkür ediyorum.